Peki bir şey merak ediyorum. Çok güzel açıklandı NATO meselesi, Rusya, Ukrayna mevzuyu anladım. Şimdi iş geldi. Ben hani siz böyle Rusya'nın da içinde olduğu böyle bir sıcak çatışma hiçbir konumuz beklemiyor. Ee, fakat ben bir şeyi e, Ukrayna'da bir iç çatışma, Ukrayna'da bir iç savaş, yani Ukrayna'nın bir Suriye haline gelmesi, Rusçularla Amerikancılar ya da Rus yanlılarıyla Rusya yanlılarıyla Amerikan yanlıları arasında bir savaş. Böyle bir şey bekliyor musunuz?
E, açıkçası ben beklemiyorum. Şunun için beklememin sebebi iki tane sebebi var.
Bunun önlenmesi lazım tabii.
Pardon İsmail Hakkı Bey?
Önlenmesi lazım dedi.
Yani böyle bir şey, böyle bir şeyin önlenmesi gerekiyor. Ee, oradaki çıkacak iç savaş büyük ölçüde bizi de e, etkiler, Rusya'yı da etkiler. Ee, daha çok Batı'nın işine yarar, Amerika'nın işine yarar oradaki iç savaş.
Peki Suriye Suriye'ye benzer bir durum çıkar mı ortaya İsmail Hakkı Bey Ukrayna'da?
Ee, onun yerine e, Zelenski'nin muhalifleri e, öyle bir şey çıkmaz efendim. Öyle bir şey çıkmaz ama e, şimdi iki taraf çok ayrı, çok farklı. E, yani Suriye'ye benzer şekilde bir iç savaş çıkacağını sanmıyorum. Böyle bir şey olursa bu e, şeyin e, ne diyelim e, Ukrayna'nın Doğu Ukrayna ve Batı Ukrayna diye ikiye bölünmesinden e, ikiye bölünmesini sağlar. İkiye bölünür Doğu Ukrayna, Batı Ukrayna diye.
Ha siz yani şöyle mi, fikir ayrılığı, yani Ukrayna içindeki fikir ayrılığı biraz coğrafi temele mi dayanıyor?
Bu da e, Rusya'nın işine gelmeyebilir.
Doğudakiler e, Rusya yanlısı.
Evet. Doğudakiler, doğudakiler Rusça konuşuyor, Rus yanlısı ve e, mevcut e, sosyalizmden e, etkilenmiş kişiler hala o, o havada yaşamak istiyorlar. Çünkü e, kadına soruyorlar, diyorlar ki nerede, hangi bayrağı istersin? Önemli olan bayrak değil diyor. Önemli olan bu ülkenin ekonomisinin düzelmesi ve benim ekonomik refahım diyor. Yani böyle bir cevap veriyor. E, dolayısıyla e, öbür tarafta tamamen batıya yönelik, batı yanlısı bir e, şey var, e, durum var.
Evet.
Dolayısıyla ikiye ayrılmak, ikiye ayrılması e, bana göre e, bizim de aleyhimize olur, Rusya'nın da aleyhine olur. Buna, buna karşılık e, yapılması gereken Zelenski'nin muhalifleri varsa e, o Zelenski'nin muhalifleriyle çalışmak ve e, ülkeyi bölmeyecek bir şeyi seçmek.
Gerçi onlar da paraya endeksli de.
Çünkü Zelenski geldiği andan itibaren şöyle e, yaptı. Hemen bir e, güvenlik e, şey hazırlattı, belgesi hazırlattı ve bu güvenlik belgesini meclise onaya sundu. Bu güvenlik belgesi Rusya'ya karşı kaybedilen Kırım ve diğer bölgelerin her ne pahasına olursa olsun alınmasını öngörüyordu. Yani Rusya'ya savaş açma dahil bunu öngörüyordu. Yani Batılıların, Amerika'nın teşvikiyle yapılan bir şey bu. Dolayısıyla e, bu tip faaliyetlerin önlenmesi lazım ve Ukrayna'nın birleşik olarak e, bulunması bizim her zaman lehimize olan bir konudur diye değerlendiriyorum.
Peki Mete Bey siz ne diyorsunuz? Bir iç çatışma olur mu?
Yani her tarafta işte asimetrik savaşta zaten en büyük versiyonu iç savaştır. Ee, Suriye bunun en önemli örneklerinden bir tanesidir. Ee, ben açıkçası e, Ukrayna halkının bu, bu şeye gireceğini düşünmüyorum. E, çünkü onlar da e, iki bin on üçten beri e, bunun şeyini çok çektiler, acısını çok fazla çektiler. Ve e, başka coğrafyada yaşanan örnekleri de çok fazlasıyla görüyorlar. Yani e, Suriye görüyor, Irak'ı görüyor.
Suriye'yi görüyorlar.
E, hatta şöyle söyleyeyim, e, Amerika Birleşik Devletleri böyle bir sorunda yardım eder mi diye soruyorlar Ukraynalılara genel olarak. Cevap hayır. <laughs> Cevap hayır.
Yani bir kriz, bir kriz durumunda savaş.
Bu kriz savaşa girse, biz Rusya'yla <clears throat> bu Rusya'yla savaşa girsek e, Amerika Birleşik Devletleri bizim yanımızda olur mu sorusunun cevabı hayır. E, çünkü nereden anladılar bunu da?
Afganistan'dan anlamışlardır.
Yok. En son NATO'ya alınma hikayesi konuşulurken e, Joe Biden e, şu anda gündemimize Ukrayna'yı NATO'ya almak yok dedi.
Dedi.
Zaten o gün e, Ukrayna satıldığının farkına vardı. Yine başka bir şey daha var.
Dedi ama Afganistan'ı da sattılar.
Başka bir şey daha var. Bir ülkenin bir ülkenin diğer ülkeye gönderdiği silah ve ekipmanlar savaşın nasıl şeklini belirlediğini de çok net olarak ortaya koyar.
Kazakistan'da da yenildiler. O da önemli.
Ne demek bu?
Şöyle söyleyeyim. Siz bir ülkeye tank, uçak falan gönderiyorsanız savaşı konvansiyonel olarak yapmasını istiyorsunuz demektir. Eğer siz o ülkeye milis teşkilatı kurmak, istihbarat teşkilatı kurmak, omuzdan atılan füzeler, kısa menzilli tank savar silahları gönderiyorsanız Ukrayna'yı Afganistan'a dönüştürmek istiyorsunuz ve Rusya'yı o savaşın bir parçası evet.
Tank silahları.
yapmak istiyorsunuz demektir.
Peki hangisini gönderiyor Amerika?
İkincisini gönderiyor.
Ne gönderiyor?
Kısa menzilli füzeli tank savar füzeleri gönderiyor ki onları bir savaş meydanında, yani konvansiyonel savaş meydanında kullanamazsınız.
Javelin gönderiyor.
Biçerler adamı. Ee, ve kısa menzilli e, omuza atılan füze gönderdiler. Şimdi bunları gönderiyorsanız size şunu söylüyorlar.
Kissinger'lar.
Savaşın, savaşı kaybedeceksiniz ama uzun savaşın diyorlar.
Ölün diyor.
Ve bunu bence bence Ukraynalılar bunu net olarak gördüler.
Bir şey daha hatırlatayım.
Yani şimdi düşünün, Almanlar size beş bin tane çelik başlık gönderiyorlar. Yani savaşa gireceksiniz, çelik başlık geliyor.
Peki ne gönderirse iyi bir şey göndermiş olur?
Yani ne göndereceksiniz? Eğer istiyorsanız gönderirsiniz bir Tugay e, zırhlı birlik. <laughs> Yani gönderiyorsanız öyle gönderirsiniz. Yani Amerika Birleşik Devletleri Kore'ye giderken şey mi gönderdi oraya? E, malzeme mi gönderdi? Kendisi gitti. Eğer böyle bir şey yapacaksınız kendiniz gidersiniz. Kendinizin gitmediği hiçbir yerde siz savaşı uzun, bakın Ee, hatırlayın Afganistan'da Amerika Birleşik Devletleri parçası olmadı ama ne yaptı? Bol miktarda oraya omuza atılan füzeler gönderdi. Savaşın dengesini değiştirecek hamle yaptı. Aynısını bu sefer kendisi düştüğünde Afganistan'a gittiğinde ne yaptı? Aynı tuzağa kendisi düştü. Vietnam'da bakın, Vietnam Savaşı aslında bu olayın en kritik açıklamasıdır. Amerika Birleşik Devletleri İkinci Dünya Savaşı'ndan daha fazla, belki ona yakın bir kaybı, e, hatta e, oradan daha fazla parayı Vietnam'da harcadı. Ve kayıplarının toplam büyüklüğüne baktığımızda bu savaşı <coughs> körükleyen, malzemeyi gönderen ana ülkeler Rusya ve Çin'di. Hiçbiriyle savaşmadı. Hiçbiriyle savaşmadı. İkilerisinin arasındaki denge kendisini sıkıştırdığı bir alanda uzun süreli savaşa mahkum etmek. <clears throat> O yüzden Ukrayna Savaşı'nı bir konvansiyonel savaştan çok bir hibrit iç savaşa doğru döndürmeye çalışıyorlar. Ukraynalılar bu tuzağa düşmezler. Çünkü bundan en fazla zararı görecek de Ukraynalıların kendisi.
Peki o hibrit iç savaş diye tanımladığınız şey Ukraynalılar arasında yapılacak bir savaş mı? Kendi aralarında iç savaştan mı?
Ee, tabii tabii kendi aralarında. Kendi aralarında.
Ama bir şey hatırlatayım bu konuda.
Yani asimetrik savaşta kendinize yakın olan grubu aktif hale getiriyorsunuz.
Peki Ukrayna'nın bir iç savaşa sürüklenmiş olması Amerika'nın ne işine yarayacak?
Ee, hayır, Amerika'nın işine yaraması şu anda mı söyleyecek? Siz e, bu tarafın malzemesini Amerikalılar gönderecek. Öbür tarafın malzemesini kim gönderecek?
Rusya gelir.
Rusya gönderecek.
Rusya gönderecek.
Tamam da o Ukrayna'da çok zor olmaz diye düşünüyorum.
Uz
Sebebini müsaade ederseniz söyleyeyim.
Hayır, ben de olmaz dedim zaten. Ben de olmaz dedim zaten.
Ha eyvallah.
Ben baştan söyledim.
Araziden diyorsun.
Ama ben benim basit bir sebebim daha var.
Ukraynalılar tecrübe dedim. Ben tecrübeli dedim zaten, olmayacağını söylüyorum.
Ha.
Olursa niye ister diye söylediği için sordum.
Arazi, arazi.
Hayır, bunun bir sebebi var. Ukrayna'da eğitim ortalaması lise mezuniyetidir. Yani o üniversite ve lise mezuniyeti. Mesela temizlik, çok yüksek eğitim düzeyi vardır.
Eğitimli yani Ukraynalılar.
Mesela temizlik görevlisi ne mezunusun bilmem filoloji okudum der. Üniversite mezunudur adam. Suriye'de eğitim ortalaması orta iki terkti. Şimdi siz toplumlarda eğitim çok önemli bir şey yani. Yani böyle bir toplumu sizin iç savaşa sürüklemeniz çok daha zordur.
İç savaş siz bekliyor musunuz?
İç savaş çıkmaz. Neden? İç savaş iki tane silahlı güç arasında olur. Ukrayna'da iki tane silahlı güç yok. Hibrit bir iç savaş veya da Amerika'nın yolladığı o kısa menzilli silahlarla bir iç savaş ihtimali de yok. Halk da buna uygun değil, müsait değil. Ama Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna halkına bir gerginlik aşılamaya çalışıyor. Yani bir Rusya tehdidi var ve bu Rusya tehdidine karşı benim himayem altında, kollarımın altında ancak yaşayabilirsiniz. Dolayısıyla bu, yani bu Amerika'nın
Teyakkuzda tutmaya çalışıyor.
Geldi geldi.
Ukrayna'da iktidarı elinde korumak için yaptığı ataklar.
Ama e, sonu şöyle olacak. Ukrayna halkı Amerikan emperyalizminin denetimine karşı tekrar eskisi gibi Rusya dostu bir e, hükümet ve iktidarı getirecek.
Şimdi biz
Bak, bunun başlangıcındayız zaten.
Ben bir şey ilave edebilir miyim?
Bakın Zelenski de, Zelenski bile Amerikancı olduğu halde şimdi son zamanlarda bakıyoruz Zelenski bile şeyi yalanlıyor, Amerika'yı yalanlıyor.
daha ortalara gelmeye başladık.
Devamlı Amerika'yı yalanlıyor.
Ha, ortaya gelmeye başladık.
Devamlı Amerika'yı yalanlıyor.
Şimdi İsmail Hakkı Bey, bir şey size soracağım. Şimdi bizim ga- gazetede önümüze haberler geliyor. Bakıyorum fotoğraflara. E, oyuncak böyle tüfeklerle e, silah eğitimi alan Ukraynalılar.
Tüfekler.
Var mı bizde onun görüntüleri Onur? Gerçek silahlarla mı var? Oyuncak olanlar da vardı. Bir bakalım bir.
E, oyuncak silahlar var. E, özellikle kadınlara ve çocuklara veriyorlar.
Onlar da var. Tahta, tahta silahlar da var. Evet.
He. Bu nedir şimdi Onur? Bir anlatsana bana.
Yani bu tabii
Psikolojik bir
Ha, burada.
Bu gerçek.
Bu gerçek silah. Bu İsmail Hakkı Bey, bu, bunlar Ukraynalılar e, bir silah eğitimi yapıyorlar. Yani bir savaşa hazırlanıyorlar.
E, ama silah eğitimi yaptıran kim?
evet.
Kim?
Evet. Gerilla savaşına hazırlanıyorlar.
E, yapanlar Amerikalılar ve İngiliz askerleri e, yaptırıyorlar o.
Evet.
Doğrudan.
Tabii canım, doğrudan.
Doğrudan. Hayır, amaç ne peki?
Tabii doğrudan.
Yani bir gerilla savaşı mı tertip?
Amaç şu. Amaç gerilla savaşına hazırlanmak.
Ya ne demek ki o zaman bir gerilla savaşı mı bekliyor bu adamlar?
Yani Rusya'ya şu mesajı veriyorlar. Eğer girersen, hayır yani bana göre yanlış yapıyorlar. Girersen buraya biz sana dünyaya dar ederiz. Buradan çıkamazsın. Rusya'ya bunu söylüyorlar.
Rusya'ya diyor bunu.
Rusya'nın girmeye niyeti yok.
Rusya'ya diyor bunu.
Evet, Rusya'ya girme, Rusya'nın girmeye niyeti yok. Batı şeyin de Ukraynaların da e, özellikle Batı Ukrayna'nın da gerilla savaşı yapmaya niyeti yok. Yani e, böyle bir böyle bir durum olduğu zaman bu, e, bana göre abesle iştigal ediyorlar e, bu konuyla ilgili. Yani bu böyle bu savaş böyle yapılmaz zaten. Yani sizin bir gerilla sisteminiz olur, yeraltı örgütünüz olur. O yeraltı örgütünü geliştirirsiniz. Daha evvelden e, eğitim yaptırırsınız. Onların ismi, ismi bellidir. Silahları belli yerlerde gömülüdür. Rusya girer, eğer girerse geride kalanlar bu bunu yaparlar. Ama Ukrayna'nın böyle bir şeyi yok. Böyle bir teşkilatı yok. Yani şimdi e, İngiltere ve e, Amerika Birleşik Devletleri'nin istihbarat teşkilatları ya da özel kuvvetleri bu eğitimi veriyorlar. Vermeye çalışıyorlar. Ama bana göre e, boşuna e, zaman harcıyorlar. E, Ukrayna halkı e, böyle bir şey yapacak durumda değil. Yani böyle, böyle bir durumda değil. Evet, e, şeyde İkinci Dünya Savaşı'nda çok farklı, yani Kursk cephesinde, Stalingrad'da e, falan çok önemli başarıları var e, Rusların e, Ukraynalılarla birlikte. Ama bu çok farklı bir şey. Yani şu anda onlar onlar bir gerilla savaşı yapacak durumda değiller.
Mete Yarar.
Arazi de zaten gerilla savaşı yapacak bir arazi de değil. Ee, yani onun için e, büyük ihtimalle bir de şöyle söyleyeyim, bakın bu bölgede e, niye iç savaş çıkmaz? Çin'in bu bölgeden yedi milyar dolarlık Hububat alıyor Çin, buğday alıyor. yedi milyar dolarlık. Yani e, bunları hep göz ardı ediyoruz. Bu, bunlar da e, ayrı e, bir yerlere konması gereken konular.
Yani savaşı zorlaştıran,
E, öyle bakmak lazım. yedi milyar dolar.
anladım.
Evet, zorlaştıran şeyler. Dolayısıyla e, iç savaşı çıkartmak kolay değil.
Ama burada bir psikolojik harekat var. Pardon. Zannettim. Yani burada bir psikolojik harekat var.
Evet.
Bu görüntülerde mi?
Yani yani bu Ukrayna bağlamında Amerika'nın bu görüntüler vesaire, yani sanki bir Rusya tehdidi var, ona karşı efendim gerilla savaşını hazırlıyoruz falan.
Evet. Tabii tabii. Tabii.
Burada Ukrayna halkına karşı bir psikolojik harekat var. Hakikaten bu, bu insanlar gerilla savaşı falan yapmayacaklar ve yapamazlar. Ama psikolojik olarak onları Rus düşmanlığı mevzisinde tutmaya çalışan bir harekat var.
Bir, hani bir teyakkuzda tutma şeyi.
Yani ben bence Ukrayna halkının psikolojisini bozmaya çalışıyorlar.
Hani
Bir Rus tehdidi kavramıyla onları bir mevzide tutmaya çalışıyor Amerika Birleşik Devletleri.
Mete Yarar.
E, e,
Zaten Amerikalıların son zamanlarda süper planları var. Yani çok üstün zeka planlar yapıyorlar.
Evet.
İroni mi bu?
İroni herhalde.
Bakın bizi bin dokuz yüz kırk beşte Sovyet tehdidi diyerek NATO'ya sürüklediler ve Amerika denetimini aldılar. Buna benzer bir harekatı Ukrayna'da yapıyor.
Zaten bu görüntüler de çok ciddiye alınacak görüntüler değil. O fotoğraflara da bakıyorum. Şimdi e, Onur'un ekrana getirdiklerinde gerçek silahlar var ama bazı fotoğraflarda bizim gazetede
Değil.
ben ben de e, gördüm.
yayınladık. Tahta silahlarla kadınlara, evet.
Tahta silahlar var, evet.
Ne, ne diyorsun?
Şimdi e, yani Sayın Komutanım söyledi. E, zaten buradaki tabir edilen gerilla savaşı açık arazi için değil, e, şehir muharebesi anlamında hazırlık yapıyorlar.
Şehir içi.
Şehir içi muharebeleri için e, yapıyorlar.
Evet.
Zaten gönderilen silahların e, menzili de onu çok rahat gösteriyor.
Kiev'de, diğer yerlerde.
Ne kadar menzilli?
E, sekiz yüz metre menzilli tank savar silahları gönderdiler. E,
Yani o şey gibi, ne, ne diyorsunuz ona? Ş- şehir e, çatışmaları için.
yok daha kısa menzilli olduğunda alan dar olduğu için e, orada kullanabilirsiniz. Yoksa daha gelişmiş e, başka tank savar silahları da gönderebilirlerdi. Çünkü açık arazide sizi beş kilometreden vurabilecek olan tank varken siz sekiz yüz metre dibinize kadar gelmesini bekleyemezsiniz yani.
Bu
Sizin de altı kilometre, yedi kilometre menzilli tank savar silahıyla ona uzaktan atış etmeniz gerekiyor.
Ee,
Bu şehrin içine
Fransızların Fransızların gönderdiği, Fransızların silahları var. E, tank savar silahları omuzdan atılıyor ve bina içinde kullanılıyor. Geri tep yani e, atıyorsunuz silahı, e, silah ilk motorla çıkıyor. E, elli metre sonra e, roket yanmaya başlıyor ve ondan sonra gidiyor. E, altı yüz ile sekiz yüz metre arasında menzili var e, onların. Belki onları kullanıyorlar.
E, yani diğer silahlar da öyle.
Aynı şey değil.
Yani
Baktım mesela mayın mayın döşüyorlar bol miktarda.
e, yapılanlar yani, yani biz ona bakarız. Yığınaklanmaya bakarız. Birliklerin e, tertiplenmesine bakarız. Eğitim şekline bakarız.
Ama bir şey çok dikkatimi çekti. İsmail Hakkı Bey en son cümlesi mayınlama yapıyorlar dedi. O ne demek?
Şimdi mayınlamayı açık mayınlama yapıyorlar yalnız.
Evet. Tanksavar, tanksavar mayınları döşüyorlar.
İlginç bir şekilde açık mayın yapıyorlar. Yani
Tanksavar mayınları döşüyorlar.
Amaç ne?
e, herhangi bir zırhlı harekatta e, ani e, geçişi engelleyebilmek.
Ha, Rus tankları gelirken patlatmak.
Tabii Rus tanklarının, tabii Rus tanklarının e, ilerleyebileceği alanlara açık mayın döşüyorlar. Bir de yani şey değil, hani e, alta falan döşemiyorlar.
Gizlenmiş şey. A- açık olmaz. Bu peki askeri literatürde var mıdır açık mayın?
Gömmüyorlar.
Ee,
E, özellikle savaş tehdidi çok yakınsa açık mayın da yaparsınız. Zaten amaç şudur. Oradan geçişi zorlaştırmak. Oradan geçişi zorlaştırmak. Zaten mayın tarlasının yerini bulmak o kadar zor değil. E, yani siz mayın tarlasını yapsanız da işaretlemek zorundasınız. Açık mayınla e, tehdidin, şöyle söyleyeyim,
yani buradan geçme diyor yani.
Uzatıyor hocam.
e, tehdidin yakınlığını e, dile getirmeye çalışıyorlar. Bakın bu olayın içerisinde aslında Doğu Bey çok ilginç bir şey söyledi. E, bu görüntüler Ukrayna'ya servis edilmiyor. Bu görüntüler dünyaya servis ediliyor.
He, tamam.
Yani bu görüntülerin servis şekli şu.
Bir, biraz bana da öyle geldi. Bir tiyatro gibi geldi bu görüntüler bana.
Bu görüntüler şöyle servis ediliyor. Bakın burada bir savaş var. Burada Rus işgaline karşı direnmeye yapan e, güzel kadınlar, güzel erkekler, çocuklar, masumlar.
Hazırlanan.
Öyle bakın yani şeylere falan da bakın.
O zaman o psikolojik savaş Doğu Bey'in söylediği gibi.
Tamam da hayır.
Yani şey o, e, tiplere bile bakın. Tiplerin seçilişine, e, kullanılışına ona göre seçiyorlar ve bunu şöyle söylüyorlar.
Hayır, biraz da latife olsun. Şöyle haklı.
Burada insanları öldürecekler.
Ahmet Bey,
Ya insanlara bakın, tiplere, kılık kıyafetlere bakın.
Ahmet Bey,
Parkta kar gezisine çıkmış tipler gibi. Bir daha göstersin bakın.
Aynen öyle.
Montlar falan öyle yani.
E, İsmail Hakkı Bey buyurun lütfen.
Yok, bundan daha e, farklı görüntüler var. O demin e, söylediği
şöyle şöyle söyleyebilirim.
Bak mesela bu kızın
Bakın şeyler
ellerine tahta verilen yerlerdeki görüntüler
montu.
sadece
çok daha ilginç.
Buyurun İsmail Hakkı Bey.
evet, sadece şeyler değil. Sadece bu görüntüler değil. Bunlarla beraber e, şeyde bu e, Avrupalıların gidip e, Zelenski ile görüşmeleri, Putin'le görüşmeleri, bunların hepsi bir tiyatro. Hepsi dünyaya servis ediliyor. Hepsi e, teker teker konuşuluyor. Yani belki bir kısmı Ukrayna içinde servis ediliyor ama bunun tamamı e, amaç çok, bu konuda çok fazla çalışıyoruz.
Amaç ne peki bunun? A- amacı ne? Ama
Her şeyi yapıyoruz. Rusları durdurmaya çalışıyoruz diye hem e, kendi halklarını buna inandırmak hem de Ukrayna'yı buna inandırmak.
hmm.
Yoksa e, onlar da bu işin bir netice vermeyeceğini, Doğu ile Batı arasında bir sorun olduğunu, Amerika ile Avrupa, e, Rusya arasında bir sorun olduğunu ve bunun çözümünün E, Amerika'yı masaya oturtup Çin'le beraber e, dünyada dengelerin yeni baştan kurulması gerektiğini, yeni bir düzenin kurulması gerektiğini, çünkü e, gücün doğuya doğru kaydığını, e, bunları bunları konuş bunları e, yapmaları gerekirken e, bu on, bu biliyorlar bunu ve tamamen tiyatro yapıyorlar. Yani bana göre bütün bunlar bunların gerçekle bir alakası yok. Yani e, gerçekten Macron'un oraya bunun için gittiğini, Macron'un en büyük gidiş nedeni Total'le ilgili. Yani e, Total konusunu, geri kalanı ne İngiltere'nin ne e, şeyin e, e, diğer Bal- Baltık ülkelerinin e, ne Almanya'nın bu konuda e, gerçekten inanarak buralara gittiğini ve bir şeyler yapacaklarını sanmıyorum. Yani çok büyük bir tiyatro oynanıyor. Çok büyük bir psikolojik harekat oynanıyor. İstihbarat oyunları oynanıyor ve e, insanlar bir şeyleri algı e, yönetimi yapmak suretiyle bir şeylere zorlanıyor. Bir şeylere inandırılıyor. Batı sizi koruyacak, merak etmeyin, Amerika koruyacak. Öbür tarafta diyor ki işte şeytan Rusya var, öbür tarafta Çin var. Bunlar da sizi şey yapacaklar, e, e, öcü bunlar.
İşgal edecekler.
Bunlara karşı savunma yapmamız lazım. Bir araya gelelim. Yani böyle bir tiyatro oynanıyor maalesef.
Peki. Mete Bey, e, şeyi merak ettim ben. İngiliz ve Amerikan subayları bu eğitimi veriyor dediniz. İsmail Hakkı Bey söyledi ama siz de onu e, devam ettirdiniz. Yani şöyle mi oluyor? İngiliz, Ukrayna ordusu diye bir ordu yok mu? Bu ordunun subayları yok mu? Ukrayna'daki sivilleri eğitecek. Niye İngilizler, Amerikalılar gelip Ukrayna'daki sivilleri eğitiyorlar?
E, şimdi şöyle, e, aynen öyle.
Özel kuvvetleri tabii.
Gelen askerler ve e, yerler, kişiler, özel kuvvetlerin e, aslında nosyonu,
Gerçi Ukrayna'nın özel kuvveti yok mu?
şimdi tam tam oraya geleceğim. Bakın, e, burada e, gelinen tablo şunu göstermeye çalışıyorlar, şunu anlatmaya çalışıyorlar. Biz bu savaşın içerisinde direkt yer almayacağız ama bu savaşı kaybetmemeniz için sürecek uzun olan savaşta sizi destekleyeceğiz.
Bu İngiliz ve Amerikan subaylarının orada yaptıkları bu mesajı vermek.
Bu mesajı vermek.
Yoksa eğitim falan önemli değil mi?
Asıl mesaj buradan başlıyor. Çünkü bakın e, bu tip, yani dünyada da böyle verirsiniz. Siz oraya şey gönderirseniz, mesela tank birliği gönderip ilk başlangıçta onun üzerine tankları falan gönderdiğinizde siz şey pozisyona gelirsiniz. Savaş isteyen, ama siz bu tip askerler gönderip orada sivilleri, sizin ülkenizi işgal edeceklere karşı sivilleri eğiten adam oraya koyduğunuzda psikolojik harbin en güzel tarafını yaparsınız.
Savaş kışkırtması.
Biz kahraman e, Amerikalılar geldik ve sizi eğitiyoruz.
İşgal edecek olan kuvvete karşı,
Lara karşı eğitiyoruz. Ama siz oraya bir tank birliği gönderip başlangıçta yaparsanız siz savaşı isteyen ve körükleyen bir Duruma koyarsınız.
hayır, Çok güzel. Vallahi çok güzel anlattınız. Yani bu görüntülere bakınca ben Rusya'ya karşı bileniyorum. Yani şu Rus işgali gelecek, bak e, ne güzel bu insanlar da direniş için hazırlanıyor. Kendimi onların yanında görüyorum ama Amerikan tankını görsem orada kendimi Rusya'dan yana hissedeceğim. Bunu yapmaya çalışıyor.
Yani, yani en büyük özelliklerden bir tanesi budur ve bunu e, bugüne kadar hep aynı şekilde e, yapmaya devam ettiler. E, ve bu böyle ilerleyecek ama ben bir kez daha söyleyeyim. E, bugün gördüğümüz bu tablo bu sene için hazırlık değil. Psikolojik harbin yaklaşık süreci birkaç sene sürer.